Şöyle bir da
Niçin öyle yapıyorsun?
çünkü sular gelmesin diye.
Bulaşıkları mı yıkıyorsun, süngeri mi?
Şimdi bir yerden böyle böyle şöyle yatacağım. Şöyle yatayım.
Ne yapmak istediğini bizimle de paylaşır mısın?
Şunu yatacağım arkadaşlar. Elimde bir yerde pis olur.
Ne için oldu?
Çünkü bunu sık yıkamak için. Şimdi bardakla yatacağım.
Temiz bardaklar yıkanmaz. Kirli bardaklar yıkanır. Değil mi?
Taşallı yatacağım da.
Arkadaşlarına söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Taşallı verir misiniz? Taşallı. Ben şimdi bunu ısıtacağım. Şimdi
Suyu çok fazla açık bırakmamamız gerekiyor. Çünkü su sürekli akıyor. Boşa akan su zarar demek Defneciğim. Bunu arkadaşlarına da tavsiye et.
bunu aldım. Şimdi
Tamam, yeter.
yapacağım.
Tamam. Lavabonun içinde dursun onlar. Annemiz onları daha temiz yıkamak için. Suyumuzu kapatabilir misin? Su akması zarardır Defne Hanım.
Durun arkadaşlar bir yandan. Şunu şöyle yapalım arkadaşlar da önden. Şöyle silelim. Şöyle bir yandan bunu sileceğiz.
Suyumuzu kapatabilir miyiz?
Önce bir kapatacağız. Kapatın.
Suyu mu?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar kapatabiliriz. Şimdi söylediğinizden ama çünkü Şimdi şöyle yıkacağız arkadaşlar. Bir çünkü bu öyle. Bak elimde bir şey oldu arkadaşlar. <laughs> Elimde arkadaşlar. Şimdi anamdan şöyle açın, bunu yıkayayım, elimi yıkayayım arkadaşlar.
Bulaşık bitti ve en son süngerleri ve ellerimizi mi yıkıyoruz?
Evet. Şimdi şunu böyle açıyorlar. Yani şöyle temizleyeceğiz arkadaşlar. Ben şimdi yapıyorum. Arkadaşlar, adalar geliyor.
Evet arkadaşlar, Defne Alya Kartal'ın küçük kız kardeşi Ada Tuana Kartal geldi şu an. O da ablasının izinde. Ablası gibi mutfağa meraklı bir kızımız. Değil mi Ada? Ada, sen mutfağa meraklı mısın? Evet Defne Hanım. Suyu kapatabiliriz.
Kapatabilirsiniz bir anda.
Evet.
Şimdi bunları buraya koyacağım annemler arkadaşlar.
Evet.
Bir anda böyle ısıtacağım. Bir yer daha var bunlardan. İçinde tavlığı da yürüyor değil mi arkadaşlar? Yılan gibi.
Evet. Onlar hiç gitmeyecek ama bence. Artık ona süngerle vedalaşıp ellerimizi yıkayıp mutfakta işimizi bitirebiliriz. Değil mi arkadaşlar? Kardeşimiz Ada Tuana'yla da.
Evet.
Ada!
Siz niye geldiniz buraya?
Sizi kameraya çekmek için geldik. Bugünkü görevleriniz neler? Neler yapacaksınız? Onu arkadaşlarımıza tanıtmak için geldik.
Onu verir misiniz? Onu verir misiniz şunu? Bu olmaz.
Bunu elimize bakmalıyız.
Olmaz.
Değil mi arkadaşlar?
Hadi. Hadi.
Şimdi bir yandan şöyle şıtlayalım. Bak yılan gibi yapıştı böyle. Niye çünkü? Böyle şıtlatacağız arkadaşlar. Şimdi bunlar böyle gelecek. Şöyle derliyle arkadaşlar elim bulaştı.
Yeter artık istiyorsan Defne.
Şimdi şöyle yıkayabiliriz ellerimi.
Tamam artık. Yıkayalım ellerimizi.
Evet arkadaşlar. Ayağımda. Şöyle bir anda şuraya batabilirsiniz.
Tamam. Evet, süngerimizle vedalaşalım. Ellerimizi bezimize silelim.
Evet. Şöyle bir anda şunu da ellerimizi sileceğiz. Şunu buraya koyacağız. Şu taşalıyı sonra şu.
Evet. Evet, teşekkürler. Bravo.
Şimdi ellerimizi de yapacağım.
Mutfaktan arkadaşlarımıza söyleyebileceğin şeyler var mı? Seni izleyenlere.
Bir anda anamda şöyle yatacağım.
Sonra.
Çıt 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 açın buraları sabah yıkarlar.
Evet.
Sabah bunu yıkıyoruz.